Merhaba arkadaşlar, ben Barış, sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Hunger Games map'indeyiz. Ee, inşallah video çıkar dedim ve hemen ortaya da şu yazıları yine kapatmayı unutmuşum. Aman Allah. Dur. Heh, tamamdır. Ee, bayağı lag var bende. Böyle item girmiyor ya da bug var. L B S D'de bug var, bilmiyorum. E bende ya bende lag var ya da L B S G'de bug var. İkisinden biri abi. Yani chest'ten item atıyorsun. E, geri dönüyor falan. Olaylar oldu. Yürü git, sanki beni keseceğim. Bir tahta kılıcın var elinde. Artistlik yapıyorsun. Buraya gelse de keserim. Ben üstteyim, avantajım var. Şuradan ha şu yemeği yiyelim de. Hop, tamamdır. Yemeğimizi de yedik. Şöyle bir tekstür pack indirecektim. Unuttum. O yüzden de özür dilerim yani tekstür pack olsa daha güzel olurdu aslında. Yani yap, olacaktı da unuttum ben demeyi. M C P Master'den indirirdim. Hazır. Ana ne yapıyor lan burada? Aha, adam burada şey taktik yapıyor. Tamam, dur bir dakika. Ben yemek yiyeyim mi? Ağzına sıçtım senin ama. Ha, geldim mi söyleyeyim. Kestim. Ananın burada kaldım. Lan çıkamıyorum. Yardım edin. Çıktım. Mı? Hayır. Hayır, oraya düşmemem lazım. Heh, tamamdır. Kaç kişi kaldı? Beş kişi mi? Gel gel hadi ya. Gel oğlum, ikili timsiniz gel. Tepeye geldim mi ben seni keseceğim de. <laughs> Abi üç kişi kaldı.
Şöyle hadi. Şunu da kestim mi? Aha bu da gitti. Kaldı mı iki kişi? Tamam. Dur. Ben, ben canımı fullleyeyim de acil birisi birisi geldi. Ama sonra sıkıntı. Sıkıntı. Oo, benim envanter dolmuş zaten. Baksana abi. Video çok kısa olacak. Ya bayağı kısa olacak. İyi yani. <laughs> Yani iyi demeyeyim, sizin için kötü. Ya benim için iyi yani. Yüklemesi kolay benim için. Yüklemesi kolay olacak. Videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Ana adamın durumu çok kötü lan. Neyse video çıktı büyük ihtimalle de aman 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 dur Keke. Keke ne oluyor? Nasıl vuruyorsun sen bana öyle? Hayır, hayır mısın sen? Hacker mısın? Hacker mısın? Bana doğruyu söyle. Hacker mısın? Ana avuçla vuruyor lan. Oha hacker. Abi videoyu koyarım, bu ne? Oha nereden vuruyor? Kaç. Lagger ya. Tamam ben canımı ne yapacağız? Oha nereden vuruyor? Atarım. Ah kazandım. Kazandım. Abi. Kazandım. Neyse arkadaşlar. E, güzel. Zar zor kazandım. Adam hacker mıydı? Lagger mıydı? Yani hakkını yemek için hacker demeyeyim. Hakkını yemiş olmayayım. Belki lagger'dır. Bayağı lag'ı vardı adamın aşırı. E, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoya like atmayı, yani yorum atmayı unutmayın. Videolarımı takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.